Şu sözüme kızacaksınız. Diyeceksiniz ki bu hoca ne diyor, ama bir hakikat, ister kızın ister kızmayın, ben bunu söyleyeceğim. Müslümanlar şu anda ahirete inanıyormuş gibi yaşıyor. Ahiret inancı diye bir şey yok. Kim ne derse desin. Eğer ahiret inancı diye bir şey olsaydı bir insana, haklı olsun haksız olsun, arkadaş ben sana hakkımı helal etmiyorum dediği zaman şu kadar ahirete inancı olan bir insan bu sözün üzerinde erir erir biter. O hakkı helal etmek için elini ayağını öper, bir şekliyle o işi ahirete bırakmaz. Eğer ahirete inansaydık böyle olurdu. Ne diyor biliyor musunuz? Büyük imamlarımızdan biri, tabiinin dev isimlerinden biri Fudayl İbni İyad rahmetullahi aleyh. Diyor ki eskiden, demek ki kendinden bir miktar öncesini söylüyor. Bizim halimizi siz ona göre kıyaslayın. Eskiden bir insana Allah'tan kork dediğin zaman böyle tir tir titrer ve kendisine o tavsiye yaptığın için sana teşekkür ederdi. Ama şimdi Allah'tan kork dediğin zaman adamın zoruna gidiyor. Vallahi öyle, şu anda öyle. Birine Allah'tan kork dediğin zaman adam ben ne yaptım ki Allah'tan korkacağım diyor. Birine Allah'ı hatırlattığın zaman, hesap var dediğin zaman, ahiret var dediğin zaman, mizan var dediğin zaman sana teşekkür edeceği yerde sanki onu kınamışsın gibi sana tepki veriyor. İşte bu nedir? Ahirete iman meselesinin yıprandığının işaretidir. Ne yapıp yapıp sahih bir imanı doğru dürüst bir kaynaktan ve doğru dürüst bir rehberden öğrenmek zorundayız.